Vallahi kardeş şimdi yani şeyin arkasında yetişilmiyor. Zebze olsun, gıda olsun, ne olursa olsun arkasında yetişilmiyor yani. Biz mesela şunu gidip alıyoruz, aynı yerine geri koyamıyoruz. Yani ne bileyim yani hiç bu gidişle iyi değil yani.
Peki geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Vallahi sağlamıyoruz abi, ablacığım.
Aylığınız sizlere yetiyor mu?
Aylık, inan ki bak ben emekliyim. Aylık yetmiyor. 3-3,5 milyon maaş alıyorum ben. 3,5 alıyorum evet. Kiraymış, şuymuş, buymuş, inan ki kalmıyor ki zaten. Ben şununla uğraşayım. Emekli valla asgari ücret bize uğramaz az yani. Uğrasa da çok az uğrar. Asgari ücrete yetişemeyiz biz yani. Emekliyiz biz, yetişemeyiz asgari ücretin arkasından. O 8 milyar falan oluyor. Bizimki 3,5 ne olur? 300 lira gelse 3000, 4000 lira bir maaş.
Sileceksiniz. O partinin başına Latif Şener gibi o öğretmenin ismine Muharrem İnce mi? Onu getireceksiniz. Ondan sonra seçime gideceksiniz. Başka da bir atleti alıyorlar 7 liraya yeğenim satıyorlar 30 liraya. Bunlar da en aşağı nüfusun %60'ını teşkil ediyor. Hat sahipleri, otel sahipleri, kira alan sahipleri, zenginler. Tayyip'ten başka da şaşmazlar. Hiç boşa yorulmayın. Yanlış da şey vermeyin. Araba olur 2 misli, öteki çerez olur 3 misli. Ondan sonra gavurlar geliyor, 1 lirası 20 lira. Bize bir şey yedirmiyorlar, bize bir şey aldırmıyorlar. Alıp gidiyorlar. Hah.
Ya ekonomi batmış, bitmiş. Yani enflasyon belki %84 diye geçiyor ama gerçek enflasyon %300. Yani bu diyeceğimiz bir şey. İnsanlar dışarıda misal Bulgarlar bile bundan 10 yıl önce İstanbul'a çalışmaya geliyorlardı. Şimdi bir Bulgar'ın parası 10 TL. Yani biz bir birim onlarınki 10. Yani Türkiye bu an bu yeni ekonomik bitirmiş yani ülkeyi.
Aldığınız ücretle geçinebiliyor musunuz?
Ya ben asgari ücretliyim. 5000, 6000, 5500, 6000 lira maaş alıyorum. Bu maaşla bekar bir insanın bile geçinmesi imkansız. Açlık sınırı olmuş 8000 lira. Yani ülke büyük bir facianın eşiğinde.
Peki 2023'te bu durum düzelecek mi yoksa daha mı kötüye gidecek?
Ya eğer bu sistem, bu hükümet devam ederse daha kötü olacak. Çünkü güven kalmamış. Hiçbir ekonomi veri güven kalmamış. İnsanlar ne bileyim işte yani gitmesi lazım. Bu sistemin değişmesi lazım. Yoksa ülkenin gidişatı daha kötü. Dikkat ederseniz misal Tayyip Erdoğan ilk geldiği zaman israfta meclisteki lojmanları kapattı. Ama şu an kendi israf, her şey var yani. Yani bu da artık iki dönemden fazla kimse ülkeyi yönetmemesi lazım. Gerçekler bu.
Merhabalar.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi işte sıfır, elimizde bir şey, biz emekliyiz yani. Günlük günlük başka bir şey elimizde kalmaz. Ta ben Yeşiltepe'de buraya gelirim bir ekmek yani 1 lira eksik, onun için geliriz alırız.
Peki geçinebiliyor musunuz emekli maaşınızla?
Yok da o zaman geçinebilirse orada niye almazdı? Burada 2-3 tane fırın var.
2023'te bu durum değişecek mi yoksa?
Vallahi Allah, Allah bilir, biz bilmiyoruz.
Valla yan gelir olmasa geçinemiyoruz. Doğruyu konuşalım. Doğruyu konuşalım.
Peki 2023'te bu durum değişecek mi yoksa devam edecek mi?
Devam edecek öyle tahmin. Öyle tahmin. Devam edecek yani.
Vallahi şu anda biraz hayat pahalılığı var. Ama yani özellikle marketlerin denetlenmesi konusunda biraz kurumlar yetersiz kalıyor gibime geliyor. Bu konuyla ilgili olarak kurumların biraz daha hassas olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki emekli misiniz? Asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Emekliyim.
Emekli maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Valla emekli maaşı şu an için yeterli gibi. Yani ben tabii ki çok düşük seviyede değil maaşımız ama SSK Bağkurlu emeklilerinin biraz daha işi zor gibi.
Peki 2023'te bu durum değişecek mi yoksa devam edecek mi?
Valla Sayın Cumhurbaşkanımız şu an itibariyle tabii ki her fırsatta bunu vurguluyor. Umarım ki özellikle emeklilerin durumunu biraz daha düzeltici bir takım tedbirler alınır diye düşünüyorum.
Ekonomi hakkında ne diyeceğim, bu şeyin savaşı bitmezse Ukrayna'nın, Rusya'nın düzelmesi mümkün değil. Orada durmadığı müddetçe bu ekonomi hiç düzelmez. Benim görüşüm o.
Peki asgari ücretle mi geçiniyorsunuz? Emekli maaşınızla mı geçiniyorsunuz?
Emekli maaşım var.
Emekli maaşınız sizlere yetiyor mu efendim?
Yetiyor bol bol şükür kızım. Yani sıkıntı çekmeyeyim.
2023'te durum değişecek mi yoksa aynı mı ilerler?
Ya bu enflasyon farkı arar da verirler, vermeye az çok ama yani yetiyor. Milletin isyanına da bakma. Ha ortam pahalı. Gelir olmayan Allah yardım eyliyor.